Avrupa'dan Türkiye'ye kesin dönüş yapan gurbetçiler, bazı şartları sağladıklarında araçlarını vergisiz olarak götürebiliyor. Belli bir süre yurt dışında ikamet ettikten sonra Türkiye'ye dönen gurbetçilerimiz için bazı avantajlar bulunuyor. Bunun için Türkiye dışında en az yirmi dört ay ikamet etmiş ve yerleşim yerlerini Türkiye'ye taşımış olmaları gerekirken, çift uyruklu kişiler bu haktan yararlanamıyor. Araçlardan yalnızca katma değer vergisi ve Ö T V ödenirken, gümrük vergisi ise alınmıyor. Miras yoluyla gelen araçlarda ise tüm vergilerden muafiyet sağlanıyor. Araçların en fazla üç yaşında olması, getirilecek kişinin adına kayıtlı ve en az altı aydır yurt dışında kullanılıyor olması gerekiyor. Türkiye'ye getirilen araç on iki ay süreyle satılamaz ve devredilemez. Başvuru için pasaport, kimlik, ikamet nakil belgesi, kesin dönüş belgesi ve işten çıkış belgesi gibi belgeler gereklidir.